Deney sırasında makine aniden bozuldu. Bu da Choti'nin şiddetli acı hissetmesine neden oldu ve o yüksek sesle çığlık atmaya başladı. Tam o sırada büyük bir patlama oldu ve küçük kız kendini bin yıl öncesinin dünyasında buldu. Bir kadının kucağında oturuyordu. Kadın onu göğsüne bastırdı ve gözlerinden sevinç gözyaşları aktı. Bir süre sonra büyük anne kıza biraz çorba içirdi ve sevgiyle "Sen benim en sevgili çocuğumsun" dedi. Ama Choti nereye geldiğini ve neler olduğunu anlayamıyordu. Bu sırada bir çocuğun babası "Oğlum, artık uyumamız gerek" dedi. Çocuk kabul etti ve herkes uyumaya gitti. Gece iyice kararmıştı. Aniden Choti evinin yandığını hissetti. Korkuyla uykusundan sıçradı. Onun sesini duyan kadın da uyandı. Aslında onu sadece on yıl geçmişe göndermeleri gerekiyordu. Ama Choti hala hiçbir şey anlayamıyordu. Tam o sırada dışarıdan çığlık sesleri geldi. Anne ve kız korkuyla ayağa kalktılar ve koşarak dışarı çıktılar. Orada kulübelerinin yandığını gördüler. Bu manzarayı gören aile yıkıldı. Ama şans eseri herkesin hayatı kurtuldu. Ertesi sabah insanlar uyandığında kulübe tamamen yanıp kül olmuştu. Herkes üzgün bir şekilde ona bakıyordu. O anda bir kadın dışarıdan gelip öfkeyle "Yanınızdaki çocuk iki gün önce ölmüştü. Peki o şimdi nasıl sizinle olabilir?" dedi. Bunu duyunca Choti korktu ama büyükanne kararlı bir şekilde "Torunum ölmedi" diye cevap verdi. Onların tartışmasını duyan köylüler etraflarına toplandı. O sırada öfkeli kadının kocası geldi, onu yakaladı ve oradan uzaklaştırdı.